Çok değerli ve çok kıymetli dostlarım, hepinize selam olsun. yedi Ekim piyasa analizi ve haftalık tarama listesiyle karşınızdayım. Geçen hafta otuz Eylül piyasa analizini paylaştım. Haftalık tarama listesinde e, çok güzel marjlar elde ettik. Özellikle Zoren beş yetmişten listemize girdi. Haftalık en yükseği yedi sıfır bir olarak gördü ve arkasında e, Alcatel geldi. yüz altı seviyesinden listeye girdi. Yaklaşık yüz yirmi üç elli seviyesini gördü. Haftalık en yüksekleri ortalama yüz yirmi yüz yirmi beş bir kardır. Twitter hesabım Yaman Altra İhsan hesabı üzerinden de haftalık tarama listesinin e, hepsinde, yani hisselerin hepsinin potansiyel getirilerini sizlerle paylaştık. E, portföyün ortalama getirisi ise yüzde altı nokta elli altı, yani bir haftalık e, döngü içerisinde baktığınızda endeksin getirisinin üzerine bir getiri gerçekleşti. Değerlendirenlere bereketli olsun diyorum. yirmi sekiz Ekim Cumartesi günü İstanbul'da gerçekleştireceğimiz borsada strateji oluşturma ve teknik analiz eğitimi gerçekleştireceğiz. Katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarası üzerinden arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Eğitimde öncelikle kendi trade stratejim, trade stratejimden ziyade de orta ve uzun vadeli hisse nasıl seçilir, pozisyon nerede açılır ve nerede kapanır ve sonunda algoritmik trade ile ilgili bir eğitim gerçekleştiriyoruz. Eğitim bittikten sonra ise ömür boyu WhatsApp eğitim grubundan sizlere destekte bulunmaya devam ediyorum değerli dostlar. Katılmak isteyen dostlarım iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Ve gelelim öncelikle endeks analizine. Biliyorsunuz ki orta uzun vadede endekste takip etmiş olduğum grafik bu şekilde. Hafta kapanışı gayet güzel oldu. Yani bizim artık burada sekiz bin dört yüz üçlük bir direncimiz vardı. Hafta kapanışının buranın üzerinde olması gayet olumlu. Geri çekilmelerde özellikle yeni haftada gün içi trade edenlerin sekiz bin dört yüz üç rakamına dikkatli olmaları gerekiyor. sekiz bin dört yüz üç rakamının altında güç kaybı yaşanacaktır. Gün içerisinde volatilite artacaktır. Aynı bu hafta olduğu gibi, yani çok zikzak oldu testere piyasası. Ee, çok gitgeller yaşadık. Yukarı ve aşağı yönlü hareketlerde çok fazla marj oluştu. Endeksin dip rakamı sekiz bin yüz yetmiş dokuz, en yüksek rakamı sekiz bin beş yüz altmış iki, yani burada e, ciddi bir fark var. Bundan sonra yeni haftada gün içi trade edecek ve haftalık trade edeceklerin sekiz bin dört yüz üçü özellikle destek almaları gerekir. Şimdi orta ve uzun vadeli endekse bakacak olursak sekiz bin dört yüz üç direncini kırmamız Endeks adına olumlu bir kapanış oldu. Yukarıda artık dokuz bin üç yüz elli ikilik haftalık bazda bir hedefimiz var. sekiz bin dört yüz üçün üzerinde bu hedef ihtimali gerçekten yüksek. Yani Ekim ayı içerisinde dokuz bin üç yüz elli iki seviyesini görme ihtimalimiz var. sekiz bin dört yüz üç üzerinde kaldığımız an itibariyle bu rakam kesinlikle imkansız değil ve üzerinde on bin iki yüz on üçlük rakam da imkansız olmayacaktır. Bizim yapmamız gereken sadece orta ve uzun vadede takip edeceğimiz ilk destek rakamı yedi bin dokuz yüz elli dokuz desteği olsun. Bu rakamın altında orta ve uzun vadede trend gücünü kaybedecektir ve geri çekilmeler artacaktır. Endeksteki volatilitenin artmasıyla beraber yedi bin dokuz yüz elli dokuz altında yedi bin yüz kırk üçe kadar geri çekilmeler görülebilir. Bunlar sağlıklı geri çekilmelerdir ama şu an için endekse orta ve uzun vadede baktığımızda sekiz bin dört yüz üç üzerinde kalan endekse yön artık yukarı olarak gözüküyor. sekiz bin dört yüz üç üzerinde e, güvenli bölgedeyiz ve pozitif bölgede olduğumuzu söyleyebilirim. Bundan sonra yapmamız gereken olay sadece bahsetmiş olduğum bu rakamları takip etmek olacaktır. Şimdi endeksin günlük olarak e, grafiğini yorumlayalım. Bu haftaki volatilitenin e, yüksek olması endekste göstergelerin de kısmen yorulduğunu gösterdi bize ama bozulma söz konusu değil. Kapanışı güzel yaptık. Günlük grafikte baktığımızda sekiz bin dört yüz altmış dört nokta doksan üç kapanış gayet güzel. Ee, özellikle yukarı yönlü hareketlerde bundan sonra takip etmemiz gereken sekiz bin beş yüz altmış altılık bir direnç söz konusu. sekiz bin beş yüz altmış altı üzerinde rahatlama söz konusu olacaktır. Geri çekilmelerde takip etmemiz gereken önemli seviye ise sekiz bin iki yüz seksen yedi. Bu seviyenin altında orta ve uzun vadede bir bozulma söz konusu olmaz. Sadece sekiz bin iki yüz seksen yedi altında gün içi ve haftalık trade edenlerin e, endeksteki güç kaybından ötürü dikkat etmeleri gerektiğini ifade etmek istiyorum. sekiz bin iki yüz seksen yedi desteğinin altında takip etmemiz gereken ilk rakam sekiz bin yüz altmış sekiz ve altında sekiz bin on yedilik gün içi rakamlar söz konusu. Özellikle yukarı yönlü hareketlerde BIST yüz endeksinde sekiz bin beş yüz altmış altı kırıldığı an hedef direnç noktası sekiz bin yedi yüz kırk üç takip edilmesi gerekiyor. Göstergelere baktığımızda bu hafta tabii ki oynaklık e, aşırı olmasından kaynaklı karamsar bir atmosfer söz konusu idi. Hafta içerisinde kısmi para girişleri ve kısmi para çıkışları oldu endekste. Göstergeler de o yüzden belirsiz bir durumda yatay seyrinde hareket ediyor. Şu an için baktığımızda yeni haftadaki özellikle endeks açılışında yeni haftadaki para girişlerini beklediğini söylemek yanlış olmayacaktır.
O yüzden bahsetmiş olduğum destek ve direnç noktalarını yakından takip etmeniz sizlerin faydasına olacaktır sevgili dostlarım. Ve gelelim haftalık tarama listesinde. E, biliyorsunuz ki haftalık tarama listesinde standart on hisse paylaşıyorum sizlerle. Amacım burada sizlere eğitici bilgiler verebilmek. Çünkü iki üç hisse paylaşarak insanları etkilemek istemiyorum. Birazcık gayret edin, biraz bahsetmiş olduğum sistemde hisseleri analiz edin ve kendi kararlarınızı verin. Amacım tamamen bu borsada kendi kararlarınızı vermeniz adına bir yol göstermektir. O yüzden on hisse paylaşıyorum. Sistemde güçlü al veren on hisseyi paylaşıyorum. BIST yüz endeksinde beş yüz küsür hisse senedi var. beş yüz hisse içerisinden on tane güçlü al veren hisseyi paylaşıyorum. Sizlerin burada yapması gereken hisseleri detaylı olarak analiz etmeniz, açılış rakamlarına göre e, hacimsel artış, aracı kurum dağılımı ve kademedeki toplam fark sayılarına bakarak pozisyonları haftalık olarak değerlendirmeniz olacaktır. Gün içi işlemlerden kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Uzun süredir bunu söylüyorum. Yani e, şu tür yükselen piyasalarda gün içi işlemlerde oynaklık çok olur. Ve bugün ve bu hafta gördüğünüz gibi endeksteki oynaklık hisselerde çok çok fazla hissedildiği için bu tür piyasalarda günlük trade sizlere çok fazla bir şey kazandırmaz eğer ki profesyonel değilseniz. O yüzden sizler için haftalık trade yapabileceğiniz hisseleri, e, sistemin kendi sisteminin güçlü al veren hisselerini paylaşıyorum. Yapmanız gereken bahsetmiş olduğum stop seviyelerinin altında kesinlikle pozisyon kapatmaktır. Yani bir hisse stop seviyesinin altına geldiği an orada beklememeniz gerekiyor. Eğer ki trade ediyorsanız trade etmenin kuralında stop loss denen bir kavram vardır. Bunu çok iyi öğrenmeniz lazım. Ee, hele ki gün içi trade edecekseniz artık bazı şeyleri pekiştirmişsinizdir. Profesyonellik noktasına geldiğinizi düşünüyorum. Ben elbette ki gün içi trade ediyorum. Genelde haftalık trade ediyorum ama gün içi trade de ediyorum. Ee, o yüzden gün içi trade'leri çok fazla paylaşmıyorum sizle. Haftalık listede pazartesiden cumaya kadar hisseleri paylaşıyorum. Destek altına geldiğinde pozisyon kapatmanız gerekir. Destek altına gelmediğinde hisseyi pazartesiden cumaya taşıyarak cuma günü pozisyonu kapatabilirsiniz ya da kar alabilirsiniz değerli dostlarım. Velev ki e, destek altına gelmedi. Hisse pazartesiden cumaya yüzde elli gitti. Bu hisseyi de taşıyabilirsiniz. Bu tamamen sizin vermeniz gereken bir karardır. Sizin hür iradenize kalmış bir karardır değerli dostlarım. Ve gelelim haftalık tarama listesinin ilk hissesi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı kapanış sekiz altmış dört, yani sekiz altmışlık ortalama direncin üzerinde kapatması hisseye güç kazandırmış. Yeni haftada takip etmemiz gereken bar direnci sekiz yetmiş dokuz. Geri çekimlerde yakın destek sekiz altmış olarak takip edilebilir. İkinci destek ise sekiz elli üç olarak izleyebilirsiniz. Orta ve uzun vadede hissede pozisyon taşıyanlar için sekiz otuz iki önemli destek olacaktır ve e, pivot desteği olan sekiz sıfır sekiz önemli rakamlardan bir tanesi. E, bu hafta içerisinde e, pazartesiden cumaya hissede ciddi bir hacim artışı olduğunu söyleyebilirim. Hacim artışıyla beraber göstergelere baktığımızda trend yönünü yukarı yönü desteklediğini söylemek yanlış olmayacaktır. Yeni haftada para girişinin devam etmesiyle beraber yükselen trendin devam edeceğini düşünüyorum Emlak Konut'ta. Haftalık tarama listesinin ikinci hissesi otomotiv sektöründen Toaso. Kapanış gayet güzel, bar olarak güzel. Aslına baktığınızda grafikte şu bölgede bir mal toplanma söz konusu. Kapanış iki yüz doksan sekiz doksan, yukarı yönlü hareketlerde üç yüz dört seksen üçlük önemli bir hedef direnci var. Geri çekilmelerde gün içi ve haftalık trade edenlerin iki yüz doksan altmış altı desteğin altında pozisyonda ısrarcı olmamaları gerektiğini ifade ediyorum. Para girişine baktığımızda özellikle son dört gündür, yani salıdan cumaya kadar Toaso'da çok güzel bir hacim girişi var. Hacim girişiyle beraber göstergelere baktığımızda aslında e, yatay giden bir trendin tekrar yukarı yönlü gitme ihtimalini gösteriyor. Para girişinin yeni haftada devam etmesiyle beraber Toaso'da trend yönünün yukarı yönlü kırılacağını söylemek yanlış olmayacaktır sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Kim Market. Kapanış sekiz yirmi beş, çok önemli bir ciddi noktada kapatmış aslında, önemli bir noktada kapatmış. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç sekiz otuz dört, bu seviyenin üzerinde hisse yukarı yönlü tepki verecektir. Geri çekilmelerde sekiz on birlik yakın destek var. Bu seviyenin altında da hissede trend bozulacaktır. Yani sekiz on bir altında bu hissede inatçı olmamak gerektiğini ifade ediyorum. sekiz otuz dört üzerinde de yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini ve sert hareketler olabileceğini söyleyebilirim. Para girişine bakacak olursak e, yetersiz bir hacim var. O yüzden Kim Market'te yeni haftada para girişleri önemli takip edilmesi gerekiyor. Göstergelere baktığımızda aslında e, kısmi olarak olumlu bir gösterge söz konusu. Fakat e, hacimsizlikten ötürü göstergelerin pozitif olması çok da etken değil. Bu işleri biliyorsunuz ki para yapar.
Yeni haftadaki markette e, para girişinin devam etmesini özellikle takip etmemiz gerekiyor. Para girişinin devamıyla trend yönünün yukarı yönü olacağını söylemek yanlış olmayacaktır Kim Market'te. Ve haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Demsaş. Şimdi grafiğe baktığımızda öncelikle e, grafiği şu kısımdan itibaren analiz etmemiz gerekirse uzun süredir Demsaş'ta bir yatay trend var. Artık büyük bir yatay trend var. Burada özellikle yatay trendi yorumlamak için öncelikle trend çalışmasını yapmamız şart. Burada görmüş olduğunuz gibi bu kanal içerisinde çok hareket etmiş. E, bu kanal içerisinde hareket ettikten sonra belli bir e, trend yorgunluğuyla beraber trendi yukarı yönlü kırmış. Daha önce de buraları test ettiğini görüyoruz ve başarısız olduğunu görüyoruz. En son şu bölgede hisse yatay trend direncini sert kırmış fakat kalıcı olamamış. Tekrar yani şu an son bara baktığımızda tekrar yatay trend direncini test etmiş, yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. dokuz doksan yedilik bir yatay trend direnci varmış. Bunun üzerine kapatması hisse adına gayet olumlu. Kapanış on on dokuz, gün içi hareketlerde on yirmi altılık yakın direnç ve bar direnci, özellikle takip edilmesi gereken bar direnci on otuz dokuz olacaktır. Hissede geri çekilmelerde takip etmemiz gereken ilk rakam dokuz doksan yedi yatay trend desteği ve dokuz seksen sekizlik ortalama desteği olacaktır. dokuz seksen sekizlik ortalama desteğinin altında gün içi ve haftalık trend bozulacaktır. Özellikle Cuma günü Demsaş'ta para girişi dikkat çekici. Para girişiyle beraber göstergelere bakacak olursak tekrar e, yatay trenddeki özellikle tepkisizliği kırdığını söylemek yanlış olmayacaktır. Yeni haftada Demsaş'ta para girişinin ve hacim artışının devam etmesiyle beraber yatay trendi e, takip edebiliriz destek olarak sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi M O B T L, kapanış dört seksen altı. Yukarı yönlü hareketlerde öncelikle bar direnci dört doksan yedi ve üzerinde dört doksan sekizlik yakın direnci var. Bar direnci dört doksan yedi üzerinde tepkiler devam edecektir. M O B T L'ye baktığımızda burada görmüş olduğunuz tarihi zirvesi beş sıfır sekiz. Yani bu hissede aslında psikolojik direnç beş sıfır sekiz olarak takip edilmesi gerekiyor. Orta ve uzun vadede pozisyon açacaklar için beş sıfır sekiz üzerinde kalıcı hareketler olmasını görmek lazım.
Hissede geri çekilmelerde takip etmemiz gereken ilk rakam dört yetmiş beş yakın destek. Günlük ve haftalık işlem yapanlar bu rakama ve bar desteği olan dört kırk sekiz rakamına özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Hacim artışına bakacak olursak Cuma günü tepkisel bir hacim söz konusu. Ortalamasını kıran bir hacim var. Hacimle beraber göstergelere bakacak olursak e, şu an için hacim yetersiz olsa da göstergeler trendi yukarı yönünü destekliyor. Aynı şekilde yeni hafta <clears throat> yeni haftada M O B T L'de para girişini takip etmemiz şart olacak hisselerden bir tanesi değerli dostlarım. Ve haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Buçim, kapanış on otuz bir, günün en yükseğinden kapatmış hisse. Yukarı yönlü hareketlerde artık dikkat edin, tarihi zirvesi olan on otuzu kırmış, yani bir kademelik barla on otuzu kırmış. Ee, güzel bir kapanış yapmış. Yeni haftada on otuzun üzerindeki hareketler hissede rally getirecektir. on otuzun üzerinde sert hareketler gözlemlenebilir. Hissede gün içi ve yak-, e, haftalık trade edenlerin yakinen takip etmesi gereken on otuz e, direncin üzerindeki kapanışlar ve on otuz sekizlik yakın direnç seviyesi olacaktır. Geri çekilmelerde özellikle dokuz seksen bir seviyesinin altında gün içi ve haftalık trade edenlerin trendi bozulur. Bu seviyenin altında çok da ısrarcı olmamak gerektiğini ifade ediyorum. Para girişine bakacak olursak uzun zamandır tabana yayılan bir hacim söz konusu. Uzun zamandır tabana yayılan hacmin hisseyi bugün itibariyle yukarı yönlü desteklediğini görüyoruz. Göstergelere bakacak olursak kapanış gayet güzel. Göstergelerin de e, tabana yayılan hacmin göstergeleri yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim. Yeni haftada para girişiyle beraber takip edeceğimiz hisselerden bir tanesi olacak bu çim. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Tat Gıda, kapanış kırk iki on sekiz. Yukarı yönlü hareketlerde bundan sonra takip etmemiz gereken ilk rakam kırk üç sıfır yedi olacaktır. Geri çekilmelerde ise destek seviyesi kırk iki sıfır dört yakın destek ve önemli desteği kırk bir otuz dört önemli takip edilmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde Tat Gıda'ya baktığımızda tabana yayılan güzel bir hacim söz konusu. Tabana yayılan hacmin uzun süredir devam ettiğini ifade etmek istiyorum. Yani iki üç haftadır, iki üç haftalık süre boyunca devam ettiğini söyleyebilirim. Ve tabana yayılan hacimdeki artışta göstergeleri yukarı yönlü desteklediğini ifade etmek yanlış olmayacaktır Tat Gıda'da.
Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi A S G O, kapanış yirmi üç altmış iki, bar direnci yirmi dört yirmi iki takip edilmesi gereken önemli direnç seviyesi. Buranın üzerinde yirmi dört yetmiş sekizlik hedef direnç söz konusu olacaktır. Para girişine bakacak olursak Cuma günü itibariyle artan bir hacim söz konusu fakat yetersiz olduğunu söylemek istiyorum. Yeni haftada para girişinin takip edilmesi gereken önemli hisselerden bir tanesi. Göstergelere bakacak olursak kısmen olumlu ama para girişinin artması göstergelerin de daha olumlu, yeni haftada daha olumlu olmasına vesile olur. O yüzden A S G O'da da para girişlerini takip etmek gerekiyor sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Tektu. Kapanış dört yirmi beş, yukarı yönlü hareketlerde dört otuz dörtlük direnç önemli olmuş. Bu seviyenin üzerinde yukarı yönlü hareketleri gö- görebiliriz. dört otuz dört direnci hisse için önemli bir rakam. Geri çekilmelerde pivot desteği dört yirmi önemli destek noktası ve dört on iki hisse için gün içi ve haftalık trade edenlerin stop olması gereken rakam. Yani dört on iki altında ısrarcı olmamamız gerekiyor. Tektu'da hacme bakacak olursak aslında yine e, tabana yayılan ve cuma günü de ortalamasını kıran bir hacim söz konusu. Göstergelere baktığımızda şu an için e, tam net olmamakla beraber yatay bir gösterge söz konusu. Yeni haftada para girişinin devam etmesiyle beraber hem göstergelerin pozitif hem de trendin pozitif noktaya geçeceğini söylemek yanlış olmayacaktır Tektu'da. Ve haftalık tarama listesinin son hissesi Kerevitaş, kapanış on üç altmış altı, yukarı yönlü hareketlerde bar direnci on üç seksen altı ve on üç doksan beşlik dirençleri yakinen takip edilmesi gerekiyor. Hisseye e, yakinen bakmak gerekirse daha önce burada on üç elli birlik seviyede çok ciddi bir direnç oluşmuş ve bugün itibariyle on üç elli bir e, direncini kırması hisse adına olumlu bir kapanış olduğunu söyleyebilirim. Yukarı yönlü hareketlerde on üç doksan beş üzerinde daha önce test etmiş olduğu tarihi zirvesine hedef direnç yapacaktır. O seviyelerde hissede on sekiz yirmi yediye denk gelmekte. E, bugünkü hacmi çıkardığımızda daha önce geçmişe yönelik baktığımızda Kerevitaş'ta tabana yayılan çok güzel bir hacim var ve bugün itibariyle de e, ortalamasını kıran bir hacim görüyoruz. Hacimle beraber göstergelere baktığımızda hem cuma günkü barı desteklercesine bir kapanış var hem de göstergelerin yönünde pozitif olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır Kerevitaş'ta sevgili dostlarım.
Değerli dostlar, video ile ilgili anlatacaklarım bunlar. on hissenin ve piyasanın analizini sizler için yaptım. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Sosyal medya hesaplarım Twitter Yaman Altı İhsan, Instagram İhsan Yaman hesaplarını takip ederek ve paylaşımları beğenerek e, bu tür videoların devam etmesini ve paylaşımların devam etmesini sağlayabilirsiniz. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video salı tarama listesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.